Şu anda Göcek'e yürüyorum. Köprüdeyim. Köprüyü de göstereceğim birazdan. Ortaca'da Göcek'te de şey var, dere var. Dalaman'da da dere var. Muğla'da çok dere var. Seviyorum. İnsan durur yani kenarında biraz, ne bileyim, çay içer, bir şeyler yapar. Seviyorum. Sürekli piknik yapsak keşke. Şu anda dağlardan Göcek'e yürüyorum. Dağlardan derken kestirme yoldan köy yolu, kestirme yol. Şöyle bir dağlara bakın arkamda. Muğla güzel şehir ya. Dağ, tepe, dere, her şey var. Bir de şu karşımdaki manzarayı göstereyim. Şu anda 3 kilometre yürüdüm. Biraz bayırlı yol ama çok güzel. Çayım yok yanımda. Termos falan alsaydım güzel olurdu. Su alabildim. Termos alsaydım şöyle ağacın altında bir tane çay, bir bardak şöyle. Yanında da bir tane eti puf aldım. Eti puf olsaydı güzel olurdu. Eti pufum var ama çayım yok. Çay olsaydı güzel olurdu. Yürüyorum şu anda. 3 kilometre yürümüşüm. Göcek buradan 15 kilometreydi. 12 kilometre kaldı. Belki otostop çekerim. Belki yürürüm. Bilmiyorum ama doğa çok güzel. Çamları falan göstereyim şöyle. Efsane. Ağaç, su, toprak, tahta. Geldiğim yol. Biraz yoruldum ama şu manzaraların güzelliğine bakın ya. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Hop. Hop. Dağlar.
Çorba molası. Pideler harika. Çaysız olmuyor. Çorbayı bir de içerken göstereyim. Efsane bir tadı var. Gözüm mü yamuk anlamadım ya. Efsane bir çorba. Buraya çorbaya geliyorum. Damar et lokantası. Damarlar. Bir kelle paça içindir. Evet, şu an Göcek'e geldim. Buraya geçen sene de gelmiştim. Daha önce çok geldim. Marina'da çalışmıştım. Birkaç gün çalışabildim. Marina'da birkaç gün çalışabildim. Göcek'i seviyorum. Sakin yer. Ne bileyim, yatlar matlar var. İş imkanı oluyor. Göcek'i seviyorum. Şu manzarayı bir göstereyim size. Güneş vuruyor şu an. Güneş vuruyor. Göcek Adası neresi bilmiyorum ama şöyle manzarayı göstereyim bir size. Evet, Göcek'te yürüyorum. Burası çok güzel. Limon ağacı. Yeni binalar yapıyorlar. Şu anda Göcek'teyim. Buranın adı, birkaç sene önce gelmiştim. El değiştirmişti. The Twins Cafe Bistro. Menüyü de gösteririm. Şu anda Göcek'teyim. Yaklaşık 7-10 kilometre arası yürüdüm. Sonra otostop çektim. Birine denk geldim. Numarasını aldım. Saat 3'te geri dönecek. 3'te geri dönecek. Beni arayacak. 3 gibi beraber döneceğiz. Dalaman Göcek arası 15 kilometre. Normalde yürüsem 15 kilometreyi yarım saat 40 dakikada yürürüm ama ben biraz yürüyemedim. Neden yürüyemedim bilmiyorum. Yolda da video çektim ama yürüyemedim.
Yolda da video çektim ama yürüyemedim. Şu anda durumum biraz iyi. Her zamanki gibi hayat savaşı veriyorum. Yani Ege bölgesi mi daha ucuzdur, Antalya bölgesi mi bilmiyorum ama bence ucuz. Tek single rakı 120, double 200, 70 CL 1300. Rakı ne kadar zaten? 600, 700, 800 lira. Tek single double viskiler yine uygun. Gelip bir bardak viski içebilirsin burada. 70 CL viski 1900, 7500, 19.000, 7500, 4000, tek single 300, double 550, 70 CL 4000. Ne viskileri var? GB Red Label, Dimple Golden, Black Label, Chivas, Blue Label. Benim favorim GB Red Label. Red Label biraz severim. Jack Daniels, Chivas. Yani her viski de içilmiyor. Menü böyle. Ben çay söyledim. Bardak çay 30 lira. Ortama bakarsan gayet güzel. Mekanın konumuna göre gayet iyi. Bardak çay, fincan çay, Americano, bazı kahveler var. 33 CL bira yok. 140 lira. Bir bira içip gidilebilir. Menü de güzel.
Şu anda Göcek'te videoyu bitiriyorum. Dondurma yedim, kahve içtim. Çorba içtim. Çorbayı koydum zaten videoya. Çorba efsane. İşkembeyi sevmezdim de sevmeye başladım nedense. Son olarak bir de yatları göstereyim. Daha önce şu yolun sonunda marinada çalıştım. Biraz iyi değildim. Şimdi görüşmek üzere. Yatları gösteriyorum. Efsane bir yer.